Toplantı gerçekleşti değil mi?
Evet, bölge toplantıları.
Ve bölge toplantıları yapıldı. İl il Anadolu, ilçe ilçe ve şu anda Benim Köyüm isimli bir projeye belki de ilkini gerçekleştiriyor Sayın Genel Başkanımız böyle bir projenin.
Evet. Evet, evet.
Biraz açalım.
Evet.
Siz sahadaydınız. Neler yaşandı? <laughs> Özellikle en son ilçe ilçe aydınlatma toplantısında Nevşehir'in ilçelerini gezdiniz.
Evet.
Oradaki heyecan, coşku nasıldı? Sizlerden istirham ediyoruz.
Estağfurullah. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Biz bu çalışmalara başladığımızda teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın koordinatörlüğünde ve tabii Sayın Genel Başkanımızın takdirleri ve emirleriyle bu toplantılara başladığımızda bazı basın mensupları MHP sahaya indi şeklinde açıklamalar yaptılar veya başlıklar attılar. Ben bu MHP sahaya indi başlığını çok benimsemiyorum. Neden derseniz biz zaten sahadaydık.
Zaten evet, sahada sürekli mücadele içindeyiz diyorsunuz.
Yani sanki <laughs> evet zaten bütün teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle bizler sahadayız sürekli.
Evet.
Sahaya indi deyince sanki durduk, durduk, durduk o günden, o programlar kapsamında adım adım 2023 bölge toplantıları, ardından il toplantıları, ardından ilçe toplantıları vasıtasıyla sahaya inmiş gibi olduk ama değil. Bu şöyle bir durum söz konusu. Bir program dahilinde biz sahalarda şimdi çalışmamızı yapıyoruz. Diğerleri her gün zaten vatandaşımızın dertleriyle dertleniyorduk, çözüm yolları bulmaya çalışıyorduk. Ben bu tür gezilerimde, seyahatlerimde şeyi de çok önemsiyorum. Mutlulukların paylaşılmasını da çok önemsiyorum. Hep dert paylaşmak değil, dertlere çözüm bulmak değil.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
İşte bir düğüne katılmak, tabii tabii veya ne bileyim bir bebek olmuştur, onu hayırlı olsun ziyareti ya da bir esnafımız yeni yer açmıştır.
Düğün ziyaretleriniz yoğun bir şekilde devam etti değil mi yaz boyu?
Yani o mutluluğu ortak olmak bizi de çok mutlu ediyor ve mutluluğunu arttırmış oluyoruz diye düşünüyorum. Biz bunları yapıyorduk ama bir program dahilinde adım adım 2023 anlatma ve aydınlatma bölge toplantıları yaptık.
Evet.
Bölge toplantılarımızdan başlamak istiyorum.
Buyurunuz.
İnanın çok büyük bir heyecan vardı. Bir de tam böyle pandeminin son dönemleriydi. Artık bir araya gelmeyi özlemişiz.
Evet, evet.
Büyük toplantılar özlenmiş. Hem bizler özlemişiz, siyasetçiler, hem de halkımız özlemiş, teşkilatlar özlemiş. O bölge toplantılarında salonlar almadı. Öyle söyleyeyim, toplantı yapılan yer.
Evet.
Büyük bir heyecan, büyük alkış tufanları, birbirinden heyecanlı geçti bölge toplantıları. Sonrasında il toplantılarına geldiğimizde ben birkaç ile gittim. İnanın o bölge toplantılarının birine katılmıştım. İl toplantılarını görünce Daha bir mutlu oldum, öyle söyleyeyim. Başta kadınlarımız olmak üzere, o da beni daha çok mutlu etti.
Evet, evet.
Belki bir kadın siyasetçi olmam hasebiyle elbette kadın erkek ayrımı yapmıyoruz ama onları böyle daha yakından gözlemlemeye çalışıyorum ve onlarla ile ya da ilçeye gittiğimizde ayrıca bir toplantı yapmaya çalışıyorum. Onlarla özel toplantılar gerçekleştirmeye çalışıyorum. Müthiş bir heyecan, müthiş bir ittifak, öyle söyleyeyim. Bir kenetlenme, evet, o ruh yaşıyor.
O ruh yaşıyor. Evet, evet.
Cumhur İttifakı'na duyulan güveni görüyorsunuz. Tabii güven deyince benim <laughs> hemen aklıma gene Sayın Genel Başkanımız geliyor. İnanın güven kelimesinin geçtiği her yerde Sayın Genel Başkanımızın ismi geçiyor. Sayın Genel Başkanımızın ismi geçtiği her yerde de güven kelimesi mutlaka ifade ediliyor. Bunu çok önemsiyorum ben. Genel Başkanımıza bu kadar büyük, tabii sevginin dışında o ayrı artık. Bu kadar yoğun bir şekilde güven duyulması bizleri çok çok mutlu ediyor.
Özellikle benim aklım hep Türkiye'dir diyor, değil mi? Yani karşılıksız bir şekilde bunu ortaya koyması, güven duygusunu
Elbette. Evet. Ne parti ne şahsi bir çıkar söz konusu değil.
önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben demesi, değil mi? Bunlar çok önemli çıkarımlar.
Ben demesi. En son ben, hatta çoğu yerde ben bile demiyor. Yani önce ülkem ve milletim.
Evet, evet, evet. Ülkem diyor, değil mi?
Bunun karşılığını da halkta görebiliyorsunuz. Bu çok önemli.
Evet, çok önemli gerçekten.
Bunu halkımız benimsemiş ve içselleştirmiş. Sayın Genel Başkanımızın ülkesi ve 24 saati hep ülkesi ve milletiyle o hemfikir olduğu, hem düşündüğünü farkında halkımız. Bu çok önemli. O heyecan çok önemli. Böyle ne yapabiliriz? Teşkilatlarımızın heyecanını gördük, isteğini gördük. Daha fazla ne yapabiliriz?
Katılımlar var değil mi? Yeni katılımlar, üye katılımlarını da gördük.
Tabii yeni katılımlar, üye katılımları oldu.
Çünkü paylaşımlarınızda onlara da yer verdiniz.
Tabii tabii onlara da yer verdik. Yeni katılımlar oldu. Farklı partilerden Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçenler oldu. Onlara rozet takımı, çok da heyecanlandık o törenlerde.
Evet, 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 evet.
Genciyle, yaşlısıyla şey.